Sevgili Nasır, Arapça kökenli olan isminiz yardımcı, yardım eden anlamına gelmektedir. Toplum kurallarına uymakta zorlanan farklı düşünceleri olan bir kişiliğiniz bulunuyor. Merkür tarafından yönetildiğiniz için hızlı hareket eder, hızlı düşünür ve hayal gücünü pratiğe dökebilirsiniz. Her zaman mükemmele ulaşma amacı taşırsınız. Duygularınız çabuk değişir. Utangaç tavırlarınız sizin içe dönük olduğunuz izlenimi verebilir. Fakat göründüğünüz gibi değilsiniz. Aşkta tutkulusunuz ve eleştirmeyi seviyorsunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. İsminiz size bireysel, ciddi ve çekingen bir yapı veriyor. Sözlü ifadenizin akıcılığını kısıtlıyor. Herhangi bir itiraz veya tavsiyeye rağmen inatla fikirlerinize veya kararlarınıza bağlı kalırsınız. Uzlaşmayı kabul etmek istemezsiniz. Kendi düşüncelerinizle yalnız kalmayı tercih edersiniz. Kendinizi incelik ve diplomasi gerektiren kişisel konularda ifade etmeniz gerektiğinde garip ve utangaç hissedersiniz. Sizden ne beklendiğini çok iyi anlasanız da doğru kelimeleri bulamıyorsunuz ve sonuç olarak uygunsuz bir şeyi samimi bir şekilde söyleyebilirsiniz. Duygu ve düşüncelerinizi en iyi şekilde yazarak ifade edebilirsiniz. Arkadaşlıklarınız ve kişisel ilişkileriniz sınırlıdır. Basit ve çekinceli tarzınızı anlayabilen benzer nitelikteki kişilerle arkadaşlık kurarsınız. Kararlı ve sadıksınız. Dostluk içinde kabul ettiğiniz kişilere karşı hiçbir şeyin dedikodunun söylenmesine izin vermezsiniz. Açık havada, doğada olmaktan memnuniyet duyarsınız. Özellikle pratik ve matematiksel konularda özgünlük ve düşünce derinliğiniz bulunuyor. Solunum organlarınız, kalbiniz ve akciğerleriniz olumsuz yönde etkilenebilir. Ayrıca kafanızda merkezlenen zayıflıklardan müstarip olabilirsiniz. Epeyce aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, itiraz, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. İnanç ve amaçlarınız var, görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Oldukça idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince gayret gösterirsiniz.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre kişilik analizleri yapmaktayız. Kanalımıza üye olarak ya da teşekkür butonuna tıklayarak kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz.